Evet arkadaşlar, bugün manifest üyelerinin abime puanlattıracağım. Buna 10 üzerinden kaç?
5.
Ne? Baksana bu
Ay, şaka şaka. Bu 8.
Oo, iyi iyi, kararını değiştirmiş. Bu Esin onda kaç?
10.
Oo, yürüyor. Bu Hilal çok güzel, çok tatlı bir kız. Buna kaç?
9.
Boğarım seni. Bu Mina.
Alizade.
Ya hayır, diğeri daha çok Alizade.
Ay, Alizade diyorum, Mükremine benziyor.
Kaç puan veriyorsun söyle.
5. Yo yo.
Alizade'ye bu benziyor.
Oo. Alizade güzel bence.
Bu Alizade değil, bu Sueda.
Bu 9.
Bu şey.
9.
Ya 10 vereceksin buna. Boğarım seni. Neyse, bu kadardı. Bye bye.